Hadi çıkalım.
Bakın vallahi aslında bugün bugün değil de şimdi ben de çok şey yaptım zaten. Bugün değil de başka bir zaman inşallah şey yapacağım. Buradan şeyden tekneden canlı yayın yapacağım. <laughs> Ben size göstermek için. Şöyle.
Adaya. Tamam aşağı.
<laughs> Sinem sen burada kal. Gitme bir yere. Çünkü Rıza de bazen anla, Türkçe kelime şeyleri anlamıyor. O yüzden e, bakın işte gidiyor. Bu şimdi ne yapacak biliyor musunuz? Adanın başına.